Bir öğrenci özdeş küpler ile aşağıdaki işlemleri yapıyor. Buna göre aşağıdaki grafiklerin hangisinde yapılan işlemler ile basıncın değişimi doğru gösterilmiştir? 3 numaralı kübü 1 ve 2 numaralı küplerin üzerinden alıyor. Evet, özdeş küpler dediği için her birinin ağırlığını G kadar ve yüzey alanlarını S kadar gösterebiliriz. Başlangıçta 3 adet kübümüz olduğundan dolayı yüzeye etki eden kuvvet ağırlıkları kadar ve 3G kadardır. 3G bölü yüzey alanım 2S. Daha sonra 3. kübü aldığında 2 adet kübümüz kalmıştır ve yüzeye etki eden kuvvetim 2G ağırlığında olacaktır ve yüzey alanım 2S'dir. Yani 1,5 katsayı kadar bir basıncımız varken şimdi 1,5'a 1 katsayıda basıncımız vardır. Yani 3 bölü 2'den 2'ler sadeleştirdiğinde 1G bölü S kadar kalmıştır. Öncelikle azalana bakacağız. Yani A şıkkını eleyebiliriz. B, C olabilir. D'yi eleyebiliriz. A ve D'de artış var. 2 numaralı kübü 1 numaralı kübün üzerine koyuyor. Bunu koyduğumuzda yine yüzeye etkeden kuvvet ikisinin ağırlığı kadar, fakat yüzey alanım azalmış olacak. Yani basıncım 2 katına çıkmış olacak. Şıkları incelediğimizde başlangıçta bunu C şıkkı sağlamaktadır. Başlangıçta 3G bölü 2S kadar bir basıncımız var ve bu şurada 3 bölü 2 kadar. Burada 2G bölü 2S'den 1 ve daha sonra bunun 2 katı olacak şekilde 2'ye çıkmış diyebiliriz. C şıkkı olabilir.